देखो झूमता गगन,
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlayalım. Alma verme dengesini sağlamak adına bu videoyu beğeniyorsunuz, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsunuz ve beni takip ediyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Orada bir çan var, ona basıyorsunuz ki sizlere bildirim gelsin. Videonun en başından söylüyorum, videolarımı atlatmadan izleyin. Videoları atlattığınızda aralarda vermiş olduğum küçük nüansları kaçırıyorsunuz. Küçük nüansları kaçırdığınız zaman ritüellerimiz maalesef ki çöp oluyor. O yüzden de güzel bir şekilde videomu izliyorsunuz, atlatmıyorsunuz. Şimdiden sabır göstermezseniz ritüellerimizden zaten sonuç alamayız. O yüzden güzelce sabır gösteriyorsunuz, ritüelimizi izliyorsunuz. Bittikten sonra isterseniz benimle beraber ritüelimizi uyguluyorsunuz ve arzu ettiğimiz kişi bir gün içerisinde bizlere geri dönüyor. İnanılmaz bir ritüel, inanılmaz bir çalışma, bir günde etki alacağımız, yapmış olduğumuz andan itibaren diğer güne kadar yirmi dört saat geçtikten hemen sonra içinde de olabilir. Arzu ettiğimiz kişi, hatta imkansız diye düşündüğümüz kişi bile mutlaka ve mutlaka bize geri dönüyor olacak. Güzelce anlatacağım, ne yapacağımızı güzelce dinleyeceksiniz ve sonuç alacaksınız. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, burç uyumu, arzu ettiğiniz konu her neyse, bağlama, aşık etme, gelsin, sevsin, ilgili olsun ya da gitsin. Ne isterseniz ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Herkesin konusu aynı değil. Herkesin süreci aynı değil. Tarot açılımı yaparız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsım çalışmasıyla mutlaka arzu ettiğimizi destekleriz. Sürekli ritüel yapıyorsunuzdur, olmuyordur, evlidir, evliyizdir, sıkıntılar vardır ve bu sıkıntılardan kaynaklı sonuç alamıyorsanız ya da uzun vadedir kişiyle görüşmüyoruzdur. Bu tip konularda mutlaka WhatsApp'tan ulaşın. Tüm bilgilerim aşağıda var. Mutlaka yardımcı olurum arkadaşlar. Mert Cücü TikTok adresim aşağıda. Canlı yayın yapıyorum, kaçırmayın. Mert Cücü Aksesuar, özellikle Mert Cücü Aksesuar en önemlilerinden arkadaşlar. Özellikle ritüel çalışması yaparken mutlaka ve mutlaka yedili meditasyon taşı yanımızda hep olmalı. Ben hep takarım, gün içinde de takarım.
Yedili meditasyon taşı çakralarımızı açar, yedili çakralarımızı açar ve yedi çakramız açıldığı andan itibaren durdurulamaz bir hale geliriz. Ritüel yaparken niye önemli? Çünkü çakralarımız açıldığında ve enerjimiz yeter, yeterli olduğunda mutlaka çalışmalarımızdan sonuç alırız arkadaşlar. Bunun yanı sıra evdeki kötü enerjiyi, kendimizdeki kötü enerjiyi çevirecek, pozitife çevirecek, negatifi arındıracak, tütsü, özel kokular, mumlar özel yapılıyor. Hepsiyle alakalı mutlaka Mert Cücü aksesuar sayfama giriyorsunuz. Bunun yanı sıra dişil enerji, eril enerji, aşk aurası, sağlık, cinsellik, ne gibi probleminiz varsa mutlaka taşların gücü ve kudretiyle buluşuyorsunuz. Her videomda söylerim, yine altını çizeyim. Hiçbir ticari kaygım yok. Tamamıyla danışanlarım için açtığım bir takı sayfası. O yüzden de giriyorsunuz, gönül rahatlığıyla uzmanımızla görüşüyorsunuz. Direkt alanlar, seans alanlar zaten ben analiz edip söylüyorum bu, bu, bu eksik diye. Seans almadan girecekseniz uzmanımıza sizlere yardımcı olur. Tüm bilgilerim aşağıda, her platformdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videoma geçmek istiyorum. Bir günde etki alacağımız ve bir günde sonuç alacağımız ve bir günde arzu ettiğimiz kişi imkansız diye düşündüğümüz kişi bile, kişi bile mutlaka bize geri dönüyor olacak. Ne yapacağız? Temiz bir kağıda bir de kaleme ihtiyacımız var. Her zaman söylediğim gibi enerjimiz yerinde olsun, keyfimiz olsun, ta- taşlarımızı, takılarımızı yanımızda olsun, takalım, mumumuzu yakalım, tütsümüzü yakalım. Sonuç almak istiyorsak emek edelim tabiri caizse. Enerjiniz nasıl iyi hissedecekse, isterseniz yemek yemiş olun, isterseniz aç olun, isterseniz su için, isterseniz yeşil olsun, isterseniz kırmızı giyinin, çiçek olsun, böcek olsun. Bir yerde o enerji yoğunluğunu yakaladığımızda ve bir yerde o enerji alanını yakaladığımızda sonuç almamamız mümkün değil arkadaşlar. Siz yeter ki arzu edin, yeter ki isteyin, yeter ki dediklerimi videomu atlatmadan izleyerek her dediğimi uygulayın, sonuç alacağız. Er ya da geç arzu ettiğimiz noktada biz sonuç alacağız. Bunun eminliği, bunun hissi içimizde olacak arkadaşlar. Temiz kağıdımızı aldık, bir de kalemi aldık. Keyfimiz yerinde, enerjimiz oldukça iyi. Arzu ettiğimiz sadece kişinin geri gelmesi olduğu için enerjimizi ona göre yayıyoruz. Geri getirme enerjisi olacak. O enerjimiz üstümüzde olacak arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka enerjimiz yerinde olduğunda sonuç alırız. Sonuç almayan kimse kalmaz arkadaşlar. Her videomda söylüyorum. Kimsenin iradesiyle oynamıyoruz. Kimsenin iradesiyle oynamayın. İradeyle oynadığınızda aynı şeyi siz de yaşarsınız. Karma yaşarsınız. Ben tüm ritüellerimde kimsenin iradesiyle oynamayacağınız şekilde çalışmalar yaptırıyorum. İnancınız bu noktada olsun. Biz sadece enerjisine giriyoruz. Arzu ettiği şekilde, evren bize vermek istediği şekilde mutlaka ve mutlaka Zaten geri dönüş sağlıyor olacak arkadaşlar. Hemen size yaptıklarımı başlıca anlatayım. beş defa buraya kendi isminizi yazıyorsunuz alt alta. beş benim totemim. Aileme yeni katılanlar varsa bilsinler. beş defa partnerimizin ismini yazdık. Hemen yanına beş defa kendi ismimizi yazdık. Yani Ahmet Ali'ye geri dönecek gibi düşünün. Buraya da bir günde geri döndün. Bir günde geri döndün yazıyoruz arkadaşlar. Bir günde geri döndün yazıyoruz ve aşağıya iniyoruz. Dileklerinizi kendi isteğinize göre yorumlayabilirsiniz. Bir günde geri döndün. Bana geri döndün. yirmi dört saat geçmeden bana döndün. Bana dön. Bana dönmek istediğini biliyorum. Dönmek istediğini biliyorum. Bu güzel bir cümle. Bana dönmek istediğini biliyorum. Geri geldin. Bana aşkla döndün gibi tüm dileklerimizi aşağıya olmuş gibi yazıyoruz arkadaşlar. Olmuş gibi hissi, evrene olmuş duygusu göndereceği için güzel bir şekilde bu mutlulukla, bu keyifle oldu. Oldu. Bu oldu. Bu his olacak içimizde. Oldu enerjisi olacak içimizde arkadaşlar. Evrene, Tanrı'ya fark etmez. Bana geri döndürdüğün için teşekkür ederim. Bana geri döndürdüğün için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imzanızı attınız. Yukarıya dört dört dört, dört yüz kırk dört melekler bana onu geri gönderin. yedi yüz yetmiş yedi mucizeyle bana geri döndü. dört yüz kırk dört, dört yüz kırk dört, yedi yüz yetmiş yedi dilediğiniz kadar yazabilirsiniz. Boş kalan yerlere rakamların gücü önemli. Rakamların enerjimize vereceği duygular önemli. Rakamlar arzu ettiğimizi mutlaka bize verir arkadaşlar. Rakamlara güvenin. Rakamlar istediklerimizi mutlaka verecektir. Evrenle aramızdaki iletişim sayı sekanslarıdır. Sayı sekanslarını kullanın. Adına Allah deyin, evren deyin. Önemli olan istemeyi bilmek. Hangi yöntemle? Namaz kılarak mı istemek istiyorsunuz? Namaz kılarak isteyin. İsteme yöntemi çok önemli arkadaşlar. Arzu ettiğimiz kişinin bu şekilde bize gelmesini sağlayacağız. Güzel bir şekilde dileklerimizi yazdık. İsim, soyisim, imza. Evrene teşekkür ettik. Mutlaka teşekkür kısmı önemli. Mutlaka bu duygu önemli. Teşekkür edeceğiz. Bu bizi olmuş gibi kabul etmemizi sağlayacak bir nokta. Buraya yapmış olduğunuz tarih, yani şu an, ben şu an yapıyorum ve şu anın saati.
Tarih ve saatimizi atıyoruz. Tekrar katlıyoruz ve üzerine oldu yazıyoruz arkadaşlar. Üzerine oldu yazıyoruz. Üzerine oldu yazdık ve bu kağıdı yastık, çekmece, herhangi bir yer fark etmez. Yapmış olduğunuz saatten bir sonraki gün aynı saatte bu kağıdımızı yakacağız. Yakıp küllerini çiçek dibine atın, toprağa atın, savurun, suya atın, ne bileyim atın, enerjinizden çıksın. Ve evren size o bir gün içerisinde, bir gün sonrasında enerji alanınıza göre mutlaka arzu ettiğiniz kişinin size geri dönmesini sağlayacak. İnançlı, istikrarlı, azimli bir şekilde yapıyorsunuz. Bir. İkincisi, uzun vade görüşmediyseniz zorlanabilirsiniz, tekrar tekrar yapabilirsiniz, bir karması yok. Eğer ki çok derin bir mevzu değilse, eğer ki uzun zamandır görüşmeme durumu yoksa, eğer ki enerjimizi doğru yakaladığımızda bir günde mutlaka ve mutlaka arzu ettiğimiz şekilde kişi bize geri dönmüş olacak. Enerjimizi buna yayalım, olmuş gibi kabul edelim, keyfimiz yerinde olsun. Asla hadi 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 duygusuna girmeyelim. Hadi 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 duygusu arzu ettiğimizi iter, geriye iter, geriye iterse sonuç alamayız. O yüzden de enerji alanınıza dikkat ediyorsunuz. Lütfen beklentiye girmeden bekleyin. Artık yaptık. O arada telepati yapabilirsiniz. Telepati gücünüzü kullanabilirsiniz. Herkesin telepati gücü vardır. Yaptıkça yaptıkça öğrenirsiniz. Bisiklet sürmek gibi düşünün. Mutlaka devam ettikçe öğrenirsiniz arkadaşlar. Ve güzelce, rahat bir şekilde günümüze devam ediyoruz. Yaktıktan sonra mutlaka enerji alanımıza girecek arkadaşlar. Herkes sonuç alacak. Herkes sonuç alsın diye enerjimi gönderiyorum. Kabul edin arkadaşlar. Ve olmayan, sürekli yapan, enerjim yetmiyor, dayanamıyorum, sonuç alamıyorum, artık gelsin diyorsanız da konuyu çözümleriz, tarot açarız, konuya uygun ritüel ya da tılsım yaparız arkadaşlar. Her çalışma herkese uygun olmayabilir. Mutlaka WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Alma verme dengesini sağlayalım. Videoyu beğenin, yorumu aldım, kabul ettiğim yazın, kanalıma abone olun. Orada bir çan var, ona basın. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Mutlaka kanalımda sürekli gezin, enerjiniz değişir, enerjiniz mutlu olur. Saçma sapan dizi izleyeceğinizi açın, ritüelleri izleyin, bilinçaltınıza girsin ve daha kolay bir şekilde ritüel yapabilirsiniz arkadaşlar. Girin baştan sona ritüellerimi izleyin. Bir dizi izler gibi, bir kitap okur gibi keyfiniz yerinize gelecektir. Enerji yönlendirmesi hep yapıyorum çalışmalarımda. Enerjim sizlerle olsun. Aileme yeni katılanlar hoş geldiniz. Kocaman M C ailesi. Sizler de M C ailesine girdiğiniz için teşekkür ederim. Minnettarım. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Mottomuz kendinizi sevin, kendinize değer verin.
Siz kendinizi sevip değer verirseniz herkes sizi sevip değer verecektir arkadaşlar. Yeter ki iç şifanızı bulun, yeter ki taşlarla buluşun, enerjiniz şifalansın. Önce kendinizden, önce içinizden başlayın. Sonra zaten arzu ettiğimiz şekilde bize değer verecek insanlar, bizi sevecek insanlar gelecektir. Ya da hayatımızdaki kişi bize değer veriyor, bizi seviyor şekilde hayatımıza dönecektir arkadaşlar. Dediklerimi unutmayın, güzelce uygulayın. Her akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Aileme katılanlar hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.